Evet arkadaşlar, bugün sizlere L G S konularından çarpanlar ve katlarından örnek sorular çözeceğim. Daha önce ben bu konuyu anlatmıştım. Şimdi bununla ilgili örnekler çözeceğim. Ayşe teyze evinin önündeki bahçeyi dikdörtgen şeklinde dört bölgeye ayırıyor. Ve bu bölgelerin her birine değişik sebzeler dikmiştir, ekmiştir. Bölgelerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olduğuna göre x'in değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu kenar yirmi dörde on sekiz olduğuna göre yirmi dört ile on sekizin ortak böleni altıdır. altıdan dolayı bu kenar altıya üç, burası altıya dört olur. İkisinde de ortak olan altı olduğu için bu kenar altı metre olacaktır. O zaman diğer kenar burası dört metre olacak. O zaman burası da üç metre olacak. Marul dikilen alan on iki metrekare olduğuna göre bir kenarı dört ise dikdörtgenin alanı iki kenarın çarpımından dolayı dört ile neyi çarparsak on iki olur. dört ile üçü çarparsak on iki olur. Burası üç metre olur. Patlıcan dikili alanın bir kenarı üç metre, diğer kenarı üç metre. üç kere üç dokuz metrekare olur. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. O halde diğer örneklerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz x ikiden büyük tam sayı, k x x tam sayısının en büyük asal böleni, m x x tam sayısının en küçük asal böleni. Burada altmış dokuz, k altmış dokuz, altmış dokuz sayısının asal bölenleri üç ve yirmi üçtür. Bize verdiğine göre en büyüğü yirmi üç, doksan bir sayısının asal bölenleri yedi ve on üçtür. M'de asal bölenlerin en küçüğü yedi, yirmi üçten yedi çıkartırsak on altı kalır arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yukarıda kaplarda verilen iki farklı kolonya birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli şişelere konulacaktır. En az kaç şişe gereklidir? Burada bir bütün parçalandığı için ebob almamız gerekiyor arkadaşlar. Bütünden parçaya gidildiği zaman ebob almamız lazım. Bu iki sayının EBOB'unu alırsak. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir kısa yol uygulayabiliriz. Her iki sayının sonunda iki sıfır olduğu için bunları öncelikle yüze bölebiliriz. yüze böldüğümüz zaman bu sayı yirmi, bu sayı yirmi dört olur. Bununkisi ikiye bölünür. ikiye bölersem ona on iki olur. Yine ikiye bölünür. beşe altı olur. Başka ortak bölündükleri sayılar yoktur arkadaşlar. Birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere konulacaksa yapmamız gereken ebob almaktı. EBOB'unu aldık. Bulduğumuz sayı yüz çarpı iki, iki yüz çarpı iki, dört yüz.
Her bir şişenin ağırlığı dört yüz mililitre olması lazım. iki yüz mililitrelikten dört yüz mililitrelik şişelere böleceksek beş şişe olur. iki bin dört yüz mililitreyi dört yüz mililitrelik şişelere doldursak altı şişe olur. Bu ikisinin toplamı on bir şişe olur. Yani bizim için on bir şişe gereklidir arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yukarıda uzunlukları verilen iki ip, iki farklı ip eşit uzunlukta ve hiç artmayacak şekilde eş parçalara ayrılacaktır. Oluşan parçaların her biri kaç santimetre olur? Birinci ip yüz yirmi santimetre, ikinci ip kırk sekiz santimetre. Yine bir bütün parçalandığı için burada EBOB almamız gerekiyor. Yani sadece ortak bölenlere böleceğiz. Bunun ikisi de ikiye bölünür. altmış, yirmi dört. Yine bunlar ikiye bölünür. otuz, on iki. Yine bunlar ikiye bölünür. on beş, altı. Bunlar ikisi birlikte üçe bölünür. beş ve iki. Evet arkadaşlar, bunun ikisinin bir de bölün, ikisinin birden bölündüğü sayı kalmadığı için EBOB'unu almış olduk. Böylece işimiz burada bitti. EBOB da bunların çarpımı üç kere iki, altı, altı kere iki, on iki çarpı iki, yirmi dört. Yani parçaların her birinin uzunluğu yirmi dört santimetre olmalıdır arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz birbirine bir düzenekle sekiz kutu bağlıdır. Bu, bunlar bir kumandayla açılıp kapanmaktadır. Hangi düğmeye basılırsa o sayının katları olan kutular kapalı ise açık, açık ise kapalı. Katları olmayan, katları olmayanların durumu ise değişmemektedir. Yani ikiye bastık diyelim. Tüm hepsi kapalı iken ikiye bastık diyelim, iki, dört, altı, sekiz açılacak. Diğerleri kapalı kalacak. Hangisine basmışsak o kapalı, diğerleri açılacak. Ya da durumu değişmeyecek. Tamamı kapalı iken, tamamı kapalı iken bir, iki, üç tuşlarına basılırsa kaç kutu açık kalır? Şimdi bire bastığımız zaman bir tüm say-, tüm sayılar birin katı olduğu için tüm kutular açık hale getirecek. iki tuşuna bastık, bir ile tamamı açılacak. iki tuşuna bastığımız zaman iki, dört, altı, sekiz açık iken artık kapalı durumuna gelecek. Diğerleri aynı kalacak. üç tuşuna bastığımız zaman da üç, üç ile üç, e, a, açık iken açık iken kapalı olacak. altı ise kapalı durumdan kapalı iken açık duruma geçecek.
Başlangıçta tamamı açılmıştı. ikiye bastığımız zaman iki, dört, altı, sekiz kapanmıştı. üçe bastığımızda üç açıldı. altı, üç kapandı. Tekrar altı açıldı. Son durumda açık kalanlar bir, beş, altı, yedi. Açık kalan kutu sayısı dört olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Yandaki kare şeklindeki odanın tabanı kenar uzunlukları yirmi dört ve otuz iki santimetre olan dikdörtgen şeklindeki parkeler ile döşenecektir. Aralarında boşluk kalmayacak, parçalanmayacak ve üst üste gelmeyecektir. Odanın bir kenar uzunluğu beş metreden fazla olduğuna göre en az kaç santimetredir? Evet arkadaşlar, parkeler yan yana, yan yana dizilecek şekilde birleşerek bir odayı oluşturacağı için, yani parçalardan bir bütün oluşacağı için burada yapmamız gereken ekok almaktır. yirmi dört ve otuz iki sayılarının ekokunu almamız lazım. Bu iki sayı da ikiye bölünür. on altı, sekiz yine ikiye bölünür. dört, sekiz, yirmi dört ikiye bölünür. on iki, on altı ikiye bölünür. sekiz, on iki ikiye bölünür. altı. Yine bu iki sayı ikiye bölünür. üç ve dört. ikiye bölünen sayı var. ikiye bölünür. üç bölünmez. ikiye bölünen yine sayı var. ikiye bölünür. bir olur. üç olur. üçe bölünen sayı var. bir olur. Burayı çarptığımız zaman doksan altı olur. Evet, yirmi dört ve otuz ikinin ortak katı arkadaşlar doksan altı olur. Buna göre odanın bir kenar uzunluğu doksan altının katı olması lazım. doksan altının katı olacak ve beş metre, yani beş yüz santimetreden fazla olacak. beş yüz santimetreden fazla olacağına göre doksan altının beş yüz santimetreye geçen katı altı katıdır. Bunu da altı ile çarptığımız zaman altı kere altı otuz altı, altı kere dokuz elli dört, üç de elde elli yedi. Yani odanın bir kenar uzunluğu beş yüz yetmiş altı santimetre olmalıdır. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yukarıda verilen dikdört, dikdörtgen çizilen doğru parçalara eş karesel bölgelere ayrılacaktır. Çizilen karenin bir kenarı kaç santimetredir? Dikdörtgen büyük parça küçük parçalara ayrılacak. Yani bir par-, bir bütün parçalanacak. Bir bütün parçalanacaksa arkadaşlar orada EBOB almamız gerekir. Buna göre yetmiş iki ve seksen sekiz sayıların EBOB'unu alacağız. EBOB alırken sadece ortak bölenlere bölünüyoruz. Bunlar ikiye bölünür. otuz altı, kırk dört ikiye bölünür. on sekiz, yirmi iki ikiye bölünür. dokuz, on bir. Başka da ortak bölündükleri sayı yok. Burayı çarparsak sekiz santimetre bu karenin bir kenarıdır. Çizilen karenin o zaman bir kenarı sekiz santimetre olmalıdır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz yüz yirmi ve yüz elli santimetre uzunluğundaki iki çubuk Hasan amca Hasan amca tarafından Hasan amca tarafından tarlasında meyve fidanlarının dik durması için kullanılacaktır. Demir, demir çubukları hiç artmayacak şekilde eş parçalara ayrılacaktır. Demir ustaları parçalara ayırmak için her kesime üç T L ücret alacaktır. Hasan amca en az kaç T L ödemelidir? Yani yine bir bütün parçalandığı için burada yine EBOB almamız lazım. yüz yirmi ve yüz ellinin EBOB'unu almamız lazım. Bu sayılar ikiye bölünür. altmış, yetmiş beş. Bu sayılar ortak olarak üçe bölünür. yirmi, yirmi beş ve bu sayılar ortak olarak beşe bölünür. dört ve beş olur. Yani her bir parçanın uzunluğu burayı çarparsam her bir parçanın uzunluğu, demir çubuğun her birinin uzunluğu otuz santimetre olur. yüz yirmi santimetre olan otuz santimetre olacaksa dört parçaya ayrılır. Diğeri de beş parçaya ayrılır. Evet arkadaşlar, buradaki tuzak şudur. dört parça beş parça toplayacak arkadaşımız dokuz bulacak. Her biri için üç lira ödeyecek, yirmi yedi lira bulacak. Ve bu yanlış bir cevap olacak arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken kesim diyor. Bir, bir, bir parça, bir demir çubuğu dört parçaya böleceksek dört parçaya bölmek için üç kesim yaparız. Şu şekilde görürsek arkadaşlar bir, iki, üç, dört parçaya böldüğümüzde gördüğünüz gibi üç kesim yaptığımız zaman dört parçaya ayrılır. beş parçaya ayırmak için de dört kesim yaparız. Toplam yaptığımız kesim sayısı yedi. Her kesim üç lira olduğuna göre yedi kere üç yirmi bir lira para ödemesi gerekir arkadaşlar. O halde bir başka örneğe geçebiliriz. Kapat. Evet arkadaşlar, yukarıda içinde sayılar yazan sekiz eş çember vardır. Bu çemberler birbirine teğet ve içinde yazan sayılar aralarında asal ise teğet oldukları yerlere iğne, toplu iğne konulacaktır. Kaç toplu iğne gereklidir? Evet arkadaşlar, üç ile sekiz aralarında asaldır. Yani ortak bölen yok. Buraya bir toplu iğne konulabilir. üç ile yirmi iki arasında asal buraya konulabilir. sekiz ile yirmi bir arasında asal buraya konulabilir. on ile on bir arasında asaldır, buraya konulabilir. on bir ile on dört arasında asaldır, buraya konulabilir. on beş ile on dört aralarında asaldır, buraya toplu iğne konulabilir. sekiz ile on ikiye bölünür. Aralarında asal değildir. yirmi bir ile on beş üçe bölünür. Aralarında asal değildir. on ile on beş beşe bölünür. Aralarında asal değildir.
yirmi iki ile yirmi bir de aralarında asaldır. Buraya da bir toplu iğne konulur. Konulan toplu iğne sayısı dört ve dört, üç daha yedi tane toplu iğne konulması gerekir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün size L G S'deki çarpanlara, çarpanlar ve katları, Ebob, Ebob, Ekok'la ilgili örnekler çözdük. Bir sonraki konumuz üslü sayılarla bir sonraki derste buluşmak üzere. Kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Sorular uzun olsa da dikkatli okuduğumuz sürece çözebiliriz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, iyi günler dilerim.